Oh. Oh. <sighs> Oğlum bu en kötüsüymüş. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda çok manyak ve çok zorlu bir challenge yapacağız. Evet, bugün acı biber cezalı TikTok izliyoruz. Evet, eğer TikTok'a gülersem bu durumda yiyeceğim biberler dünyanın en acı biberleri. Evet, görüyorsunuz, şuna bakın. Hepsi yemyeşil, hepsi çok ölümcül XO ailesi. Hepsi aşırı derecede yakıcı böyle. O kadar yakıcı ki böyle boğazını eritiyor insanın. Daha önce bunları yemiştik. Biliyorsunuz ölmüştüm yani acıdan. Ve şimdi tekrar bunlar geri geldi. Ve bugün eğer TikTok'a gülersek bunları yiyoruz. Evet. Her gülüşümde bir tane biber yiyeceğim. Haberiniz olsun. Bu arada bu TikTok'ları Yasin Hançer kanalından izliyoruz. Onun videoları çok güzel. Ona teşekkürler bu video yaptığı için. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Ve hemen şimdi videomuza başlayacak serisi ama öncesinde 50.000 abone olduğumuzda 2000 taş çekeceğiz biliyorsunuz. 700 lirayı bizden vereceğiz ve 2000 taşı alacağız. 50.000 abone özel ve o 2000 taşla çok çok manyak videolar gelecek serisi. Alttan abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Başlıyoruz. Evet, şimdi hemen başladık. Bir tane Shelly var, bir tane Cin var. Bakalım ne olacak. Arkadaş olduk. Vay be. Arkadaş olmuşlar. Evet. Bu arada sesli güldüğümde yiyeceğim XO ailesi biberler. Haberiniz olsun. Böyle sesli ha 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 diye gülersem yiyoruz yani. Öyle düşün. Umarım gülmeyiz yani. Çok korkuyorum acı biberden. Ona yük saldım. Vay be. Shelly Reis. Cin'e yük salıyor. İkisi dost olmuşlar. Şimdi ne oluyor? Bak, bilerek öldürmüyor, görüyor musunuz? Dost olmuşlar. Ve şimdi ikisi kaldı sadece. Hesaplaşmaya kaldılar. Bakalım ne olacak. Kim kime hainlik yapacak bakalım, görelim. Bak yükleri hala salıyor ya. Oha. Nasıl bir dostluk bu? Evet, şimdi intihar ediyor reis. Kendimi feda ettim diyor. Oo, Cin reis onu çekiyor, sonra kendisini ittirip kendini öldürüyor. Aga be. Oğlum bu komik değil, bu üzücüydü. Direksiyon yok lan, çalmışlar. Polis. <laughs> Polis help. Lan güldüm yanlışlıkla. Hayır. Hayır, videonun başında gülemem ya. Adam polis help help diyor, ben gülüyorum ya. XO ailesi, evet, ilk biberimizi <laughs> yiyoruz. Güldüm yanlışlıkla. Unuttum yani videonun gülmeme cezalı olduğunu. Ama yemek zorundayım. Yapacak bir şey yok. <laughs> Unuttum ya. Hemen ilk acı biberimi yiyorum. Bakın ölümcül bir biber. Birazcık minik aldım. Çünkü başlangıçtayız daha. Hemen kendimi yakmayayım. Zaten şu anda karnım aç bir de aynı zamanda. Bunu yersem midem boş boş yanacak, anladınız mı şu an? Çok kötü olacak benim için bu biberler. Çok acılar. Hemen yiyorum ilkini. Oo. Oh. Oo. Oğlum. Oo. Oo. <laughs> Oğlum çok acıymış. Küçük ama çok ölümcül. Of of. Oh. Oh. Evet, devam ediyoruz egzersizi. Devam ediyoruz. Durmak yok. Artık gülmeyeceğim, yeter. Oh. Çok kötü oğlum. Direkt videonun başında yenir mi ya? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? <laughs> Ya gene güldüm yanlışlıkla. <laughs> Ya gene güldüm. Gene güldüm. Çok yiyeceğim ben bu biber ya kesin. Ben çok gülüyorum çünkü XO ailesi. Çok gülüyorum ben.
Evet, burada bir tane saplı biberimi şu anda <laughs> yiyorum içerisi. Çok kötü ya. Oo. Oha. Oha. Çok acı. Oo. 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 Oo, artık gülmek yok, yeter. Yeter, çok. Çok acıdı ağzım artık, yeter, gülmeyeceğim. Aha. <laughs> Birisinin tarafı düştü oraya. Aha, karanlıkta. <laughs> Karanlıkta şey var. Şimdi ne oluyor? Oo. <laughs> Mercimek. Oo, Dynamike topu aldı, şimdi ne yapacak? O kendi kalesine mi gol attı? Ne yapıyor oğlum? <laughs> Hadi bakalım, bu <laughs> yaptım onu, o gülmek değil. Ha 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 yaparsam. Bunlar tepki normal. Çünkü daha fazla yiyemem. <laughs> Karnım çok şey oldu. Kör oldum. Kör oldum.
Merhaba, yıl kaç? 2020. 2020 mi? Hangi aydayız? Temmuz'dayız. Ha tamam, daha uzaylılar gelmemiş.
Oha. Uzaylılar mı gelecek lan 2020'de? Gelebilir bu arada, belli olmaz. Her şey geldi çünkü 2020'de. Korona bile geldi. Oho, bomba, bomba. Oho yaptım bakın, o gülmek sayılmaz. Cetvelini kullanabilir miyim diyor burada. Tabii ki de kullanabilirsin diyor Brock. 24 santim neden işaretli? Oo, havalı reis. 24 santim acaba niye işaretli? Evet, merak ettim. Herhalde kolu falan. Hadi bakalım. Burada bir Jackie var, saklanıyor. Şimdi ne olacak? Spike reis sıkıyor. Nani reis sıkıyor. Lan birbirini öldürmüyorlar bak. Çakal Spike'la Nani. Takım olmuşlar ya da zaten takımlar herhalde. İkile girmişlerdir belki. Jackie burada bekliyor. Hiçbir şey olmuyor. Havalı. Oo, şimdi ne olacak? Bir Brock var. Sıfır enerji. Burada bir Bull var. Oha! Çok havalı. Havalı Brock. Bull orada süper özellik attı. O da onun üzerine atladı. Çok iyi. Vay be. Öldürmedi onu. Reis. Mortis Reis. Oo, öldürmüyor lan. Dynamike. Takım oldular galiba. Ona kutu saldım. Bir tanesini de bana saldı. Vay be. Takım olmuşlar. Bu komik değil zaten. Bu üzücü. O yüzden sorun yok bunda. Buna tehlikemiz yok. Yanlışlıkla onu öldürdüm diyor. Hayır. İntihar ediyor. Oha lan. Çok duygusal. Ama merak etmeyin. O arkadaşımın kulübünü buldum ve ondan özür diledim. Oha. Nasıl buldun oğlum kulübünü? Yuh. Ne oluyor? Uf, Bibi montaj mı? Havalı. Bibi montaj. Havalı. Bibi montaj. Çok havalı ya. Dynamike montaj burada. Boom. Uf. Bu da havalıymış lan. Çok havalı.
Поиск активирован.
Aha, ne oluyor? Nani'nin süper özelliği gidiyor. Robot gidiyor. Bütün dünyayı geziyor.
Найден.
Spike'ı buldu.
Получи въеб...
Selamun aleyküm. <laughs> Dedim lan, güldüm yanlışlıkla ya. <laughs> Sayılıyor mu? Ya işte şimdi ama sayma biraz <laughs> oldu birazcık, o yüzden. Yemek zorundayım XO Ailesi. Yiyeceğim. Hadi bakalım. Bir tane daha biber yiyorum. Çok kötü. Evet, bir tane daha biber aldım XO Ailesi. Görüyorsunuz bu çok büyük. Yani küçüğünü bulamadım. Yani en küçük buydu. <laughs> O yüzden mecburen bunu yemek zorundayım. Hadi bakalım yiyoruz. Lan bugün sabah sabah midemi yaktım. Oo. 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 Çok sıcak. Acı. Hepsi. Hadi izleyelim. Şimdi ne oluyor? Bir Spike gidiyor. Leon gördü. Aha, Leon'un kablosunu kesti. Artık gülmeyeceğim, yeter ya. Çok acıyor artık ağzım.
A few moments later.
3 tane yedik. Büyük büyük biberler. Acı bir de, çok acı. Aha, ne oluyor? Ben hemen kendini ortaya attı. Aha, bombaya düştü. Aga be. Öldü reis. Şimdi ne olacak? Brock karşıya atladı, oradan zıpladı. Aa, zıplamadı. Ay, havalı reis. Aha bak, tam atlayacak gibi yapıyor. Leon onu öldürecek ama atlamıyor bilerek. Of, çok havalı ya. Brock çok havalı. Süper. Selamun. Aa. Sen istemek ban. <laughs> Ne oluyor orada şimdi? Saklandı oraya Brock. Ölmeyecek aslında. Of, 10 enerjili şu anda. Bir Piper orada. Özelliğe bastı. Ölecek mi? Of, ölmedi, ölmedi, şansa bak. Havalı. Havalı, gülmeyeceğim ya, gülmeyeceğim, sorun yok. Of of, nasıl sıkıyorlar, bak bak bak, attı mı? Attı attı attı. Oha. Atamadı mı? Lan ne oluyor? Geri sardılar videoyu. Aha, attı. Havalı. Çok havalı. Burada şerefsiz bir Barley sürekli zehir atıyor Bo'ya. Aha, öldü. <laughs> Ehe dedim. Ehe bak, bugün gülme sayılmaz. Bu ehe. Ehe. Hani ehe. Bu tepki arkadaşlar. Evet, burada Barley dalga geçeyim derken öldü yanlışlıkla Bo'ya. Gülmeyeceğim. Bu videoda gülmek yok. Gülmek yok. Gülmek yok. XO ailesi. Evet, çıldırıyor.
Pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Damlaya damlaya göl olsun da yüzek.
Lan bak, buna gülerdim. Buna gülerdim. Gülmeyeceğim. Ay bu ne oyun ya? Sileceğim pis karga. Erkeklere Crow çıkarsa. Ha, dur bakayım. Ben bunu anlamadım, ben bir daha izleyeceğim. Dur.
Olsun da yüzek.
Kızlara Crow çıkarsa. Ay bu ne oyunu ya, sileceğim pis karga. Erkeklere Crow çıkarsa. Yemin et, oha! Ellerinden öpeyim Süper Selim. Oha bu ne karakteri lan? Yeni karakter mi oyundaki? Primo. Gülmemem gerek. Aa, dayanamıyorum. Bu ne karakteri? Yeni mi geldi bu da? Hayır. Pim. Oğlum çok zor gülmemek. Çok zor. Kime gülmemeliyim? Aa! Ne oluyor? Kendini buraya sıkıştırmışlar. Oo, mücadele 16'yı geçmişler. Vay anasını. Süper. Bug mı yaptılar acaba? Bozdular mı oyunu? Süper. Havalı. Havalı reisler. Çılgın 16'yı yapmış oldular. Evet. Çılgın 16'yı yaptılar. Cidden helal olsun. Şimdi burada bir cin var. Çekiyor G ile. Gale onu ittiriyor. Aga be. Üzüldü reis. Evet. Aga be. Tam gol atmış birisi. Ne oluyor şimdi? Havalı gol atıyor. Oo, havalı. Gülmeyeceğim ya. Gülmeyeceğim. Çok zor. Gülmeyeceğim. Bu da zor birazcık. Ha, ne oluyor? Bir crow var. Bir crow var. Vuruyor. Ne olacak? Oğlum çok iyi. Çok iyi. 15-16 enerjili bul. Yuh. Oğlum o ne öyle? Ama öldü. Aga be. Boom yazıyor bir de. Bak bak havalı. 21 enerjili Brock var. 21 enerji. 23 enerji oldu hatta. Şu an bir vuruşta öldürür var ya Piper'ı. Bir vuruşa. İkisini de öldürebilir mi ya? İmkansız bence. İmkansız, imkansız. Hayır. İmkansız. Oğlum bu kadar iyi oynayamaz ya. Nasıl olabilir? Oğlum nasıl atıyor? Bence Brock bilerek öldürmüyor bunları. Bu ne oğlum? Adamlar oyunu silmiş midir? Bence silmiş bir oyunu. Çünkü cidden çok fazla iyiydi. Bu ne oğlum? 0 enerji Piper'la 23 enerji Brock'u öldürdü. Aha. Buraya atladı şimdi. Ne olacak? Crow kaldı orada. Aga be. Crow reis üzüldü. Üzüldü. Aynen, takım arkadaşı da geldi. İki tane Crow. Oha, nasıl yapmışlar lan iki tane Crow'u? İmkansız. İki Crow bir arada. Oo, ne oluyor? Uçuyor. Buglandı. Ne oluyor? Ne oluyor? Bug'a bak. Çok manyak bug. Süper. Güzel güzel, bayağıdır gülmedim ya. <coughs> Bak acı şu an boğazıma vuruyor. Öksürüyorum. Aha. Bak yukarı vuruyor, Dynamike'a vuruyor. Bu nasıl bug?
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Oo, ne oluyor? Bütün haritada Sprout süper özelliği var. Bug'a bak. Şimdi ne oluyor? Tek atıyor herkese. Oo, bir reis. Havalı montaj.
Oo, çok havalı montajmış bu ya. Güzel, buna gülecek bir şey yok. Güzel, rahatım şu an. Havalı montaj izliyoruz. Çok seviyorum havalı montajları böyle. Çok hoşuma gidiyor. Uf, tek seferde hepsi ölecek mi? Hepsi ölecek. Geliyor. Oo, oğlum çok iyi yapmış. Çok güzel yapmış montajı. Çok güzel, çok beğendim. Çok beğendim. Uf, havalı harekete bak, çok havalıydı. Uuu, bir daha havalı montaj. Havalı montajları seviyorum. Çünkü beni güldürmüyorlar şu anda. O yüzden biber yemiyorum. Çok rahatım. <laughs> Yaparak güldüm yanlışlıkla. Hayır. Hayır. Bir tane daha biber yemek zorundayım, yemek söylesi ya. Kendi kendime güldüm bak. Yani kendi kendime konuşurken güldüm. Görüyor musunuz? Şu şanssızlığa bakın. Evet ve şimdi biberi aldım XO Ailesi elime, görüyorsunuz. Birazcık daha küçük bir şey bulabildim şu an ama gene de büyük bence. Parmak kadar büyüklükte. Gene de çok çok acı oluyor. Ve küçükler daha da büyük acıtıyor böyle. Çok kötü oluyor, bilmiyorum. Artık konuşamıyorum bile. Bakın artık dilim dönmüyor yani. O kadar çok yandı ki dilim. Ve yiyorum artık. Umarım daha fazla gülmem çünkü yeter yani artık ağzım eridi. Ama dedim. Oh. Oh. <sighs> Oğlum bu en kötüsüymüş. Oğlum çok kötüymüş bu. Oo. Oğlum bu çok kötüymüş. Oh. Oh. XO ailesi çok kötüymüş. Çok, bir daha gülmeyeceğim, yeter artık. Yeter. Bu sonuncu biber çok boğazımı yaktı. Çok kötüydü. Mortis, normal Mortis. Kadın Mortis. Çocuk Mortis. Sincap Mortis. Gizli Mortis. Bu ne? Kedi. Taret. Artık gülmüyorum XO ailesi, üzgünüm. Şu an bütün boğazım yandı artık. Çok acıdı. Oo, burada Mortislerin savaşını izliyoruz. Hadi bakalım ne olacak?
Sahipsiz kalıp tutuşunca etekler, sahibine döner tüm köpekler.
Hadi bakalım reis. Havalı. Süper özel yatarak şey yaptı. Havaya zıpladı. <laughs> El Primo'nun süper özelliğiyle çok iyiydi. Çok havalı. Hop. Hop, çok iyi. Oo, ne oluyor lan? Bir oraya zıplıyor, bir oraya zıplıyor. Herkes takım olmuş oyundaki. Kimse öldürmüyor birbirini. Çok iyi. Herkes dost.
Ready for composting.
Oo, çok iyi ya. Herkes takım olmuş şu an. Herkes. Vay be.
Mind your own beeswax.
Oha. 5 kişi takım olmuş şu an ya. 6 kişi oldular.
Boğazım hala acıyor. Ama sıkıntı yok. Tam buna gülmemem gerekiyor çünkü çok meteor ölecek. Hayır. Gülmemem gerek.
Somebody come get her. She dancing like a stripper.
Hayır hayır, buna gülemem. Buna gülemem. Hayır. Hayır. Oo, bu havalı. Tamam, buna gülmem. Bunlar havalı. Tamam tamam. Şimdi bakalım. Bu ne lan? Bu ne? Bir sürü şey vuruşu. Piper vuruşu attı. Aha geliyor. Nana'nın süper özelliği geliyor. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Selamünaleyküm. <laughs> Bir daha güldüm yanlışlıkla. Videonun sonundayken güldüm. Ya tam video bitmiş XO Ailesi, görüyor musunuz? Tam video bittiği an son saniye güldüm ya. Of. Yemek zorundayım. Hayır. Beşinci biberimi yiyorum şu an XO Ailesi. Beşinci biberimi. Çok çok kötü ya. Bir insan bu kadar çok biber yememeli şu an. İnşallah midem falan yanmaz, kötü olmaz çünkü çok kötü. Çok acılar. Sonuncu biberim hadi birazcık <laughs> büyük olsun diyecektim. Bu ne? Şuna baksanıza. Bu hançer gibi bir şey yani kafa kadar. Bunu bırakıyorum tekrar geri çünkü çok büyük. Biraz daha ufak bir şey bulmamız gerekiyor XO ailesi. Şöyle biraz daha orta boy bir şey bulursam eğer. Aa, bir tane minik buldum, şirin. Minik şirin. Tamam tamam, bunu alayım. Minikler daha kötü oluyor aslında ya. Minik almasam mı acaba? Ama tamam, bence bu olsun. Bence bu böyle kıvrımlı hançer gibi bir şey yani. Bakın. Kanca gibi bir şey. Tamam, bunu yiyorum son olarak. Ve artık kurtuldum. Oo! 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 Oo, oğlum çok acıymış bu. Çok acı. Bir öncekiyle yarışır. Bir öncekiyle yarışır ama bir önceki daha boğazımı yakmıştı. Bu birazcık daha ağzımı yaktı. Çok kötüydü. Evet, çok eğlenceli bir video oldu XO ailesi. Aşırı derecede eğlendim ama bir yandan boğazım çok çok acıdı, yandı ama sizlere bu güzel videoları çekmek için XO ailesi her şeyi yapıyorum. Hepinize çok çok teşekkürler. Çok hızlı ilerlemeye devam ediyoruz. <coughs> Ölüyorum burada acıdan. Ama sıkıntı yok XO ailesi. Cidden sizler için değer çünkü her gün çok çok hızlı büyüyoruz ve çok kısa zamanda çok çok daha ileride olacağız XO ailesi. XO ailesi çok hızlı büyüyor. 50 bin abone olduğumuzda 2000 taşı çekiyoruz XO ailesi. 2000 taşı çekip bir sürü farklı farklı videolar gelecek o 2000 taşlarla. Haberiniz olsun. 700 lira cidden basacağız gidip ve yapacağız. Alttan videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve alttan abone olmayı, yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorumlara farklı farklı video fikri verebilirsiniz. Ve hemen telefona Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bay bay.